Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ah, Aşık Veysel türküsünü Uzun İnce Bir Yoldayım hep birlikte dinleyelim. Haydi başlayalım.
Gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalmaya sebep arıyorum, gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. kırk dokuz yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce, yol bir dakika miktarınca, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya kahi güle. Yetişmek için menzile, gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Hey.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Uykuda dahi yeriyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Kırk dokuz yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözü kür görünce, yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Oh, arkadaşlar, ah, türkünün sonunda geldik. Gerçekten çok güzel bir türkü. Ben de çok seviyorum. Ah, siz bu türkü hakkında ne düşünüyorsunuz? Ah, sevdiğiniz bir türkü varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Beraber dinleyelim. Ah, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.